Gemideyiz biz ya. Gemideyiz biz. Gemideyiz. Oo, isimleri görüyorum ki ben.
Merhabalar.
Oğlum shift bassanıza lan. Omkay. Geliyorum. Omkay. Hop, Omkay elendi. İlk elenen kişi. Şu anda kaç kişi var bilmiyorum ama ilk elenen kişiyi bulduk. Şöyle bir gezelim. Orada birini gördüm.
Ne oluyor lan?
Oo. Shift basın, shift. Görüyorum. İsminiz gözüküyor mu? Hayır, eğilirsen göremiyorum. Ama şurada birinin saklandığını gördüm. Ha. Çok güzel, çok güzel. Oo, burası neymiş? Anam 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 anam. Ne oluyor ya? Bu çok basit mi oluyor ya? Bakın şu an bu kadar kolay olmayın. Şuradan ah, tamam. Buraya gidemez miyiz ya? Oraya nasıl çıkıyoruz? Düştüm. Aha. Üzgünüm. Üzgünüm. Bana doğru yüzüyordun. Yapacağım hiçbir şey yoktu. Abi dibimden geçtim ya. Nasıl görmedim ya? Aha. Aha. Bö. <laughs> Aha. Bir tur daha var mı? Yapacağız yapacağız. Aha. Dur. Görmemiş gibi yapacağım. Görmemiş gibi. <laughs> Zıpladığımız sesini duydu. O dönüş her şeyi anlatıyor. Aa. Aha. Nereden girdin oraya? Ha, gördüm. Ne oldu, kaçamıyor musun? Ha? <laughs> Ha, şu an çok eğleniyorum var ya, yani insanları bulmak çok eğlenceli şu an. Ve basınç. Aha. Aha. Bizim modlardan birini yakaladım. Güzel yer, güzel yer. Ama benden kaçamazsın. <laughs> Hop, relax'ı da yakaladık. Bak buraya birinin saklanması lazımdı ya. İsimleri görüyorum ama hani oradan yukarı çıkılıyor. Bence yukarıdadır birisi. Evet dedim. Dedim. Bu ne?
One eternity later.
Orada. Nereden girdin sen oraya? Oğlum yerini niye gösteriyorsun bana? <laughs> Vallahi oradan gitmese bulamazdım. Aa, direkt buradaymış. İkinci tur olacak. En yakın yer en gizli yerdir. Doğru. Ah. Oğlum en basit yere saklanmışsın lan. Ulan Kaan. Ya. Ha. Sonunda seni arıyorum. Bir atladı, bir atladı, bir atladı, suya atladı. Hasar yedi. Nerede o? Nerede o? Aha. Aha. Buldum seni. <laughs> Buldum seni. Atlamayacaktın. Atlayabilir miyim? Aha, birini gördüm. Aso. Aso. Güzel. Güzel bir kişi daha bulduk. Uçma yeteneğimi etkinleştiriyorum. Artık uçacağım. Artık her yere uçacağım ve sizleri bulacağım. Hop, bir tanesini buldum bile. İşte uçma yeteneği bu kadar güçlü bir yetenek. Yalnız ben evet senin yanından harbi geçmişim can. Abi ikinci tur olacak. Evet. Bir küçük bir oda baskını. Şöyle hızlı hızlı. Aha. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı herkesi avlayacağım. Herkesi çiğ çiğ yiyeceğim. Nereden girdin sen oraya? Buradan mı girdin? Nereden girdin ya? Buradan mı? Buradanmış. Gördüm. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, saklanamazsın, gel buraya. Yakaladın. Şöyle temiz, o da temiz. Buradan gidelim. Koş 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 koş. Hop, birini daha yakaladık. Birini daha yakaladık. Burada şanslı olan kazanacak arkadaşlar. Ben çoğu yeri biliyorum. Yok gibi ya. Buradan çıkıp başka bir... Aha. Ah be oğlum, yanından geçmiştim be. Vallahi görmüyordum. Hızlı hızlı gezelim bakalım. Aha. Ahmet'i de bulduk. Kimler kaldı geriye acaba? Bir bakalım mı ya?
Gemideyiz biz ya. Gemideyiz biz. Gemide. <laughs> Oğlum hiç tahmin etmiyordum. Hiç. Yani Yunus neredeymiş? Bura nere oğlum? Sen şaka mı yapıyorsun? Ben burayı nasıl görmedim? Senin yanından en az 15 defa baktım galiba. Yani 15 defa yanından geçtim. İnanılmaz. Ah. <laughs> İnanılmaz. Bu kadar kolay bir spotta gerçekten 50 kredi kazandın. Tebrik ediyorum seni. Yedim, nefesimi içtim ve koşuyorum. Hemen şu yakınları bir kontrol. Yakınlarda kimse yok. Güzel. Burayı bir kontrol edelim. Güzel. Bakalım ilk elenen kişi kim olacak? Açıkçası merak ediyorum. Aha, isimler görüyorum. Hop. İlk elenen Onkay. İkinci elenen Dark S. Dur bakayım. Onkay'ı bulduk. Bakalım başkalarını arayalım. Aha. Enuşa, seni de buldum. Aha. Rayman. Aha. Aziz. Bombzon. Allah'ım. Nereye gitsem karşıma çıkıyorlar. Ne güzel. Aa, burada kimse yok. Burada dedim kesin birisi vardır. Ama kimse yok. Tam boş. Birinin ayak sesini duydum gibi oldum ama emin değilim. Orada ismini görüyorum. Çıksana ya, uğraşmayayım. Neyse, girdik artık içeriye kadar. Ben tekrar geri çıkalım. Hop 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 hop. Burada biri var mı? Burada da kimse yok. Burada biri vardır illa. Aa, burada da kimse yok. Burası bilinen, en bilinen yerlerden biri. Buralara bakalım. Aa, ilginç, bilinen yerlerde kimse yok. Böyle arabanın oraya. Aha, arabanın orada var. Peki otoparkta var mı? Otoparkta birileri var mı? Otoparkta birileri var gibi. Var. Ah, Aso ve Killer. Sizleri de buldum. <laughs> Bakayım daha burada kimse var mı? Burada boş. Burada boş. Güzel. Şu an hızlı hızlı insan bulmaya başladık. Geçen saklambaca göre. Yani geçen saklambaç 50 dakika sürdü. Saklambaç <laughs> 5 dakika sürecek gibi hissediyorum. Yani nereye gitsem adam buluyorum. Ne güzel. Orada birilerinin isimlerini gördüm. Hop. Orada birilerinin isimleri var. Oraya bir gidelim ya. O Kerem. Kerem'in ismini görüyorum. Kerem. Kerem. Size bakmadım mı ben ya? Burada yoktunuz sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Hazır buraya geldik. Şurayı da bir kontrol edelim. İlginç. Şimdi midde birini gördüm. Aha. Burada. Evet. Midde birini görmüştüm. Güzel. Şimdi long'da birini gördüm ve long'daki long tarafına hiç bakmadım o yüzden. Yani böyle gerçekten insanların en muhtemel saklanabilecek yerlerde olacağını düşünüyordum. Ancak gerçekten kimse kolay yerleri veya bilinebilecek yerleri tercih etmemişler. İlginç. İnsanları bulamıyorum yani. Neredeler bunlar ya? Ramco, Ramco. Şimdi burada da vardır illa birisi. Buradan en azından bir kişiyi daha bulalım. Bırakır mısın? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Ahmet'i de yakaladık. Kaç kişi kaldı ya? Aso oyun var dendi falan. Evet, burayı kontrol etmedim. Çünkü orada iki kişiyi buldum diye bakmamıştım. Doğru. Tahmin ettiğim şeyi yapmışlar. Dedim ki bunlar dedim buraları açabiliyorlar. Şuradan girerken dedim ki burada dedim birileri saklanması lazım. Miley 8 mi kazanıyor? Neredeymiş o da? Aa, inanılmazsın. Ay yanlışlıkla sağ tık yaptım. İnanılmaz. Kaç defa geçtim buradan? Kaç defa geçtim buradan? Tebrik ediyorum.
Bugünün kazananı arkadaşlar 1 Yunus 50 kredi kazandı kendisi. 2 Miley 8. Bugünün ikinci kazananları arkadaşlar. Bir sonraki yayınımız bu cumartesi günü büyük ödüllü olacak canlı yayınımız. Bakacağım ne kadar yapabileceğim, bir ayarlamaya çalışacağım cumartesi gününe. Zaten canlı yayında duyururum, haber ederim. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yayınlardan da haberdar olup siz de ödüller kazanabilirsiniz. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.